istiyorsunuz? Nisa zaten benim sevdiğim de bir yarışmacıydı. Tabii ki konuşurum. Yeni bir gelişme de var üstelik. Ee, seve seve sizlerle bu konuyu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen gelmenizi bekliyorum. Çünkü diğer videoyu düzenlemem beklediğimden birazcık e, uzun sürdü. Bu arada çektiğim iki videoyu da beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, iki günde bir, üç tane video yüklemeye çalışıyorum. Her gün video çekmem çok zor çünkü sayfayla da ilgilenmem gerekiyor, siteyle de ilgilenmem gerekiyor. Şimdi Nisa Bölükbaşı ile ilgili başlamak istiyorum arkadaşlar. Nisa Bölükbaşı'ndan Ayşe Yüksel'e şok eden sözler. Nisa acaba ne dedi? Bakalım aranızda bilenler var mı? Şimdi Takvim Gazetesi'nde gördüğüm ama daha önce de sosyal medyada gördüğüm bu haberi hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Zeynep Hanım hoş geldiniz. Şu an canlı yayınıma katılanlar lütfen merhaba dersiniz ya da yorumda ne yazmak istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Şöyle güzel bir e, sizlerle sohbet etmek istiyorum açıkçası. Evet, gelenleri bekliyorum. Melda Hanım şop sandım demişsiniz. Bunu şimdi Takvim Gazetesi'nin haberine göre sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bu iddiaların doğru olup olmadığı ile ilgili bakalım ben ne düşünüyorum sizlerle paylaşacağım. Ayper Hanım merhabalar. Nisbar ile ilgili sorularınız var. Birazdan ona da geleceğim. İsmail Bey hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi konuya hemen geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi yarışmacılarından Nisa Bölükbaşı'nın Survivor iki bin yirmi birin üçüncü olarak tamamlayan Ayşe hakkındaki bazı kelimeleri değiştirmem gerekecek arkadaşlar. Ee, çok fazla o tarz kelimeleri ben de söylemek istemiyorum. Nefret ediyorum o kızdan. İlk bölümden beri e, evrimle aynı kişi, hiç samimi değil, yapmacık ve kötü kalpli kelimeleri yumuşatmam lazım. E, o enerjiyi ilk saniye aldım ve yanılmadım sözleri sosyal medyada büyük tepki topladı olarak vermiş e, Takvim Gazetesi. Nisa Bölükbaşı'nın e, bazı gruplarda kendi düşüncelerini, yorumlarını yazdığını e, daha önce de sanırım Bilal Bey paylaşmıştım sizlerle. E, bazı fanlar da zaten bunu söylüyordu. Nisa e, bizde bazı gruplarda katılıyor, düşüncelerini paylaşıyor. Sadece Ayşe ile ilgili değil, yani genel olarak Barış'la ilgili falan da sanırım fikirlerini beyan ediyormuş. E, ama Nisa'nın babası da bu konuyla ilgili olarak bunun şop olduğunu, gerçek olmadığını belirtmiş. Fanlardan gelen böyle bir mesaj da var arkadaşlar. Ben bu tarz bir şey söyleyebileceğini, çünkü bazı kelimeler var. Ee, Nisa tamam e, Türkiye'de de biraz yaşadı ama bu tarz e, kelimeleri yazabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, o kadar Türkçe'ye tam anlamıyla hakim olduğunu düşünmüyorum. E, bence doğru değildir.
Şimdi Takvim Gazetesi'nin haberi bu. Sizlerle paylaştım. Kendi düşüncemde böyle bir şey söylediğini düşünmüyorum. Evet, bazı gruplarda olduğunu ben de duymuştum. Hala da olduğunu düşünüyorum. Ama bu tarz böyle e, gerçekten bazı kelimeler var. Söyleyemiyorum şu an YouTube'dan sansür yememek için ama söyleyeceğini düşünmüyorum. Peki Ayşe ile e, anlaşabilir miydi? Veya Evrim'le ilgili söylediği şeylerde de bir yakınlık var mı derseniz, e, Nisa Survivor'a gitse, Ayşe de orada olsa ben Ayşe ile e, Nisa'nın anlaşacağını düşünmüyorum. Aleyna Kalaycı ile bence Nisa anlaşabilirdi. Evrim'le Ayşe anlaşabilir miydi? Aslında biraz birbirlerine karakter olarak benziyorlar. Baskın karakterler. E, sözlerini de çok çekinmeden söyleyen karakterler ama ben Evrim Hanım'ın daha baskın olduğunu düşünüyorum ve bu nedenle tam anlamıyla Ayşe ile anlaşabileceklerini düşünmüyorum. Yani eğer soracak olursanız. Bu arada Barış'la ilgili konuştuğu olaylardan bahsedecek olursak, Melda Hanım öyle yazmış. Barış'la ilgili konuşulduğuna yönelik fanlardan çok fazla mesaj aldık arkadaşlar. O gruplarda biz yokuz ama fanların bu konuda ben e, yalan yanlış beyan söyleyeceklerini de pek düşünmüyorum. Barış'la ilgili konular geçtiğine yönelik e, fanlardan çok fazla mesaj aldık arkadaşlar. E, Barış tamam programlara konuşmuş. Ben bunu da çok yanlış bulmuştum. Yani tamam ayrılabilirsiniz. E, beraberliğiniz bitebilir. Ama bunu Türkiye'nin önünde, gözü önünde yaşamanıza gerek yoktu. Barış'ın bu anlamda fevri davranmasının sebebi acaba Nisa'nın bir anda e, ayrılık mesajını hikayesinde paylaşmasından dolayı mı oldu acaba? Belki de sessiz kaldılar ilk başlarda. Belki de Barış dedi ki düzeltebiliriz. Ama sonra Nisa bir anda gemileri, neyse o kelimeyi de söylemeyeyim, sansür yemeyelim. Yani bir anda her şeyi tuz buz edince acaba buna kızıp e, YouTube programlarında işte haber sitelerine falan konuşmasının sebebi bu kırgınlık ve kızgınlık mıydı acaba? Bunu gerçekten merak ediyorum. Ama ben doğru bulmuyorum. Ne mikrofonlara konuşulması ne de gruplarda bu tarz konuşulmasını. Hatta şöyle iddialar vardı. Fanlar söylüyordu. Biz e, Nisa'yı birazcık doldurduk Barış'a karşı. E, ayrılık kararı almasında bizim de payımız var. E, bize anlattıklarını biz onu daha çok gaza getirerek ayrılmasına sebep olduk tarzında fanlardan bu anlamda çok da mesaj almıştık. Şu an e, Nisa ve Barış'la ilgili olumlu bir gelişme yok arkadaşlar. Ben de tabii ki isterdim sizlere olumlu bir şeyler söyleyeyim, barıştılar diyeyim ama böyle bir şey yok. E, Nisa'nın isminin anıldığı kişiyle de aralarında e, herhangi bir durum söz konusu değil. Bu arada yeni gelenler var sanırım. E, arkadaşlar attığım başlığı attım. Takvim Gazetesi'nin haberiydi ama ben Ayşe gerçekten o sözleri söylediğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, görselin şop olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı kelimeler var. Nisa'nın o kelimeleri bildiğini bile düşünmüyorum.
Bir de Ayşe'yi tanımıyor yani ne alaka, gitsin onunla ilgili öyle bir şey söylesin. E, bence şoptur arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Nisa yarışmada yarışırken bile e, arasında sorun olduğu bir kişiye karşı bu tarz kelimeleri bile kullanmamış bir kız. E, Ayşe neden böyle bir kelime kullansın? Nisa ve Aycan takipleşmeye başladılar. Aa, buna dikkat etmedim. Bunu araştıracağım. Ama Aycan'la e, Sercan'ın arasının bozulduğunu biliyoruz. Bilmeyenler varsa bunun altını çizeyim. E, Sercan'la arası bozulan Aycan e, Nisa'yı ekleyerek nispet mi yapıyor? Bunu birazdan araştıracağım. Eğer doğruysa da yarın konuşabiliriz bu konuyu arkadaşlar. E, ama Nisa Twitter'da Ayşe'nin aleyhine olan, yani Ayşe ile alakalı kötü şeyleri beğenmiş demişsiniz. Bunları detaylı bir şekilde araştırmak lazım arkadaşlar. E, araştıracağım. Sizlere söz veriyorum ama bu görselin şop olduğunu düşünüyorum. Aa, şimdi Albat konusuna hemen gelmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyla çok alakalı değil ama çok merak ettiğiniz için sormak istiyorum. Aleyna ve Batuhan var mı? Yani Albat var mı? Bu arada Ayşe beğeniyor, Nisa değil demişsiniz. Nisa zaten beğenmez ya. Benim zaten Nisa ile ilgili e, bu tarz şeyleri yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ayşe neden beğenmiş? Ayşe acaba şopu gerçek mi zannetti ya? Şopu gerçek zannettiyse, çünkü Ayşe'de de birazcık kısasa kısas bir durumu söz konusudur. Belki de o şopu gerçek zannetmiştir. İkisinin de birbirlerine karşı bir sorunları aslında olduğunu düşünmüyorum. Umarım bu yanlışlığı e, kendi aralarında çözerler. Çok sosyal medyaya yansıtmazlar. Ertan Bey'e hemen sorusuna cevap vermek istiyorum. Dün Batuhan bir hikaye paylaştı ve beni şiplemeyin dedi. Yani Aleyna ile falan beni yan yana, işte Albat var falan tarzında bir şeyler yapmayın. Hani bundan rahatsız oluyorum dedi. Ben ilk başlarda Aleyna ve Batuhan arasında bir şey olduğunu düşünüyordum arkadaşlar. E, hatta Aleyna'nın daha çok Batuhan'a karşı bir şey hissettiğini düşünüyordum. E, gerçekçi bir şekilde konuşmak gerekirse, ama Batuhan daha sonra bence her ne kadar başlarda bir şey hissetmiş olsa da e, sonlara doğru bir soğukluk vardı aralarında. Demek ki Batuhan için özellikle arkadaş kalmaya karar verdi. Bence bu olması gereken, aslında olabilecek bir durumu e, bence Batuhan cephesindeki bu söylemler ve davranışlar e, çıkmaza soktu diye düşünüyorum. Yani Albat olmadıysa sebebi birazcık Batuhan gibi geliyor bana. Yani olacaklarını artık düşünmüyorum arkadaşlar. E, olmalarını çok istedim ama e, bence birbirlerinden hoşlandılar. Ama Batuhan daha sonra herhalde fikir değiştirdi veya olmayacağını düşündüğü için dost kalmaya karar verdiler. Onlardan gerçekten isterdim.
E, Aleyna Poyraz'dan belki ilk başlarda etkilenmiş olabilir, hoşlanmış olabilir ki ben böyle düşünüyordum ilk başlarda. Fakat Poyraz'ın daha sonra samimiyetsizsin, şöylesin, böylesin tarzındaki hamlelerinden sonra e, Aleyna Poyraz'ın üzerini bir nevi çizdi. Şu an e, Kalaycıoğlu Poyraz'ı takipten çıkmasına rağmen e, Poyraz hala Aleyna'yı takip ediyor. Hatta kimi diyor ki fake hesaptan bile takip ediyor. Ben Poyraz'ın e, Aleyna Kalaycıoğlu'nu e, unutabileceğini zannetmiyorum. İlla bunu aşk olarak düşünmeyin. E, ama bence yaptığı şeyden, söylediği söylemlerden pişman oldu bence. Nisbar için barışırlar. Bence zor bir ihtimal arkadaşlar. Ama eğer gerçekten birbirlerini sevdilerse, e, bir adım bir taraf atabilirse neden olmasın, ama şu anlık zor görünüyor. Şu an için Nisbar barışabilir diyemiyorum arkadaşlar. Yani çok böyle, gerçi insanlar böyle çok sert söylemler söyleyip ertesi gün barışabiliyorlar. Şeyma Subaşı ve sevgilisinde olduğu gibi. Her şey tabii ki olabilir ama şu an için barışacaklarını düşünmüyorum. Çiftlerle ilgili şöyle olumsuz e, haber yaptığım zaman üzülüyorum gerçekten ama. Aycan'la takipleşme olayı demek ki doğru. Bir takipçimiz daha yazdı. Birazdan bakacağım. E, bence Aycan Sercan birazcık nispet yapıyor. Çünkü Sercan'la araları kötüymüş arkadaşlar. Nisbar'ın birbirini hemen unutabildiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Unutabileceklerini hemen zannetmiyorum. E, Aleyna ve Emin arasında bir şey olacağını düşünmüyorum. İki yakın arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Emin'le ilgili bir aşk doğacağını zannetmiyorum. İsmail'le ilgili evet biraz fazla yakınlar ama onların arasında da aşk olacağını düşünmüyorum. E, ben, benim fikrim bu yönde. Neyse, bir tahminim daha vardı ama onu şu an söylemeyeceğim. Gerçekleşirse söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bu söylediğim, saydığım isimlerin dışında. Şimdi söylemem doğru olur mu diye e, kendi içimde bir acaba dedim ama sonra vazgeçtim. Aleyna Çalışkan ve Batuhan'ın çok yakın olması bu benim birazcık kafamı karıştırıyor. Ama Aleyna Çalışkan'ın da e, MasterChef'teki e, Uğur'du sanırım. Uğur Bey'le galiba aralarında bir şey olduğunu söyleyenler var. Çünkü post atmış, altına kalpler konulmuş. Onu tam çözemedim. Evet arkadaşlar, şimdi çok uzatmayı da sevmiyorum. Yarın bu konuyla ilgili detaylı konuşuruz. Şu an bence e, kimsenin arasında bir aşk olduğunu düşünmüyorum. Yani Aleyna'ların cephesinde en azından. Sadece Aleyna Çalışkan e, ve Batuhan arasında bir yakınlık var ama ben bunun aşka dönüşeceğini düşünmüyorum. E, Batu şip yapmayın demiş. Evet, şip yapmayın derken yani aşk olayları doğru değil deme, demeye çalıştı. E, bunu da zaten ilk başlarda söyledim. Belki yeni gelen arkadaşlar yanlış anlıyor olabilir. Evet arkadaşlar, Batuhan aşk olaylarını bir nevi yalanladı. Yani beni şiplemeyin, rahatsız oluyorum dedim. Şimdi videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.